Allah sen büyüksün ya Rabbi. Hay Allah'ım ya Rabbi.
2 gündür bir şey yemedin da. Hadi inat etme Yadigar. Bak hepsini kendi ellerimden hazırladım. Senin için yaptım vallahi.
İdris, madem kendi ellerinle hazırladın, ne edeyim, yiyeyim bari. Acımdan ölecek değilim değil mi?
Ulan!
Şehadet getir ulan!
Ne yapıyorsun Yadigar? Vuracak mısın beni?
Kaldır ellerini sıkarım!
Tamam etme eyleme de Yadigar. Benim bir kötü bir niyetim yoktu. Bak ben sana sadece Allah! Yadigar!
Allah tabii, Allah tabii. Dine imana geldi şerefsiz. Allah tabii. Puh, senin erkekliğine de sağda.
Yadigar!
Oy, oy, oy. Namussuz düşmanı. Sen kimsin de benim açılıyorsun? Huysuz köpek, kansız köpek. Oy. Oy sen ne ettin Yadigar? Sen ne ettin? Vurdun ya adamı. Ya kan kaybından giderse, ya ölürse. Uy tüküreyim eline Yadigar, tüküreyim eline. Uy anacığım. Uy bilmezsin. Uy bebe. Uy. İdris. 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 Uy. Öldürdüm adamı. Görüyor musun? Allah seni etmesin Yadigar. Uy. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil.
Yadigar ölmedim. Allah!
Uy.
Ne yapıyorsun Yadigar? Öldürecek misin beni?
Kıpraşma, kal oraya.
Bu ayakla nasıl kıpırdayayım da?
Çok mu acı?
Ayağım biraz acıyor ama kalbim daha çok acıyor Yadigar.
Ulan ne kalbi de ben senin ayağına sıktım, kalbine sıkmadım ki.
Yüreğimi yaraladın Yadigar. İnsan seni seviyorum diyeni vurur mu?
İnsan sevdiğini kaçırır mı?
Bir anlık öfkeyle öldü de.
Vallahi kötü bir niyetim yoktu.
Ha. O vakit kalk doktora gidiyoruz haydi.
Doktor filan istemem ben. İyiyim. Yapacağım çok.
Aha gitti adam. Aha bu sefer gitti de. İdris.